Bakın oradaki din kardeşlerimizin verdiği mücadele ya da onların yanında olalım, insan olarak onların yanında olalım falan hepsini geçtim. Onları böyle bir kenara koydum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bizim ilk kıblemiz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığı ilk yer, değil mi? Miraca çıktığı yer, ilk yer demeyelim, miraca çıktığı yer. Bütün bunları yani Osmanlı Devleti önem vermiş. Hatta Sultan Abdülhamid'in biliyorsunuz son dönemlerde işte Yahudiler geliyor, işte Osmanlı'nın bütün borçlarını ödeyelim, orayı bize ver. Orada yeter ki bize toprak ver, oraya göçelim, orada yurt edinelim demesine rağmen ne yapıyor? Osmanlı'nın bütün borçlarını, dış borcunu ödemek şartıyla bunu istemelerine rağmen ne yapıyor? Gönderiyor. Peki biz bu meseleyi ne kadar önemsiyoruz? Mesela biz bu meseleyi Nuri Pakdil hocam kadar önemsiyor muyuz? Değil mi? Onun çok güzel bir şiiri var bu konuda.